Nereye atlıyoruz?
Herkese merhabalar arkadaşlar.
Cidden atlıyoruz yani.
Kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni bir P U B G Mobile videosu ile daha karşınızdayız. Bol killi sonu winli bir oyun olmasını diliyoruz. Bakalım bu oyundan sağ salim çıkıp güzel bir win alabilecek miyiz? Azıcık tehlikeli bir yere mi atladık acaba? Şöyle bir tık tehlikeli atladık gibi geldi bana. Şurada bir Kar doksan sekiz gördüm. Oyunun başında ne işimize yarayacaksa. Buraları hep emcüklediniz değil mi? Buradaki tüm silahları bitirdiniz. Şu burada benim işimi görür.
Malzemeler bende. I got supplies.
Toparlanın. Mehmet'in yanına gidelim.
Burada adam var. Oldum ev.
Hayır.
Olduğun evde adam varsa hemen geliyorum.
Tamam vurdunuz abi.
Demeye kalmadı.
Vurdum.
Tamam, Mehmet geldi zaten. Çok iyi.
Korktum abi arabada.
Haydi gidelim.
Nereye gideceğiz abi şimdi? Kabras'a falan gidelim aynen.
Sağ tarafta bir drop var. Burası da bir tık kastı gibi.
Drop'a gidelim o zaman.
üç yüz kırk beşte bir drop var.
Aynen abi kasıyor.
Enemies ahead.
Evde birisi var herhalde. Yolun ortasında durmayalım.
Hadi devam devam. Boş ver.
Devam et. Devam, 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 devam. Çocuklar siz hiç bana bir şey bırakmayacaksınız ya. Oo.
Niye abi? Ha kill mi? Abi buradalar buradalar. Abi, evlerin kapısı açık burada. Oyunda kastı abi. Bu fena kastı abi. dört beş kişi var burada ya.
O zaman
Hep abi şey onlar buz e, şeydiler abi. Bomster'da Bomster abi. Gelin Bomster'a gidelim. Ses geldi abi. Tüm bomba.
Hadi gidelim. Hadi gidelim.
Sordu sordu. Düz bas.
Kal burada.
Ama açıkta da kalmasaydı.
Şu tepeden rahat görebiliriz sanırım.
Gördüm abi. Şura abi kaya.
Enemies ahead.
Tepe. Helal. Gene abi bir aşatalım.
Enemies ahead.
Ben bir tık yaklaştım buraya.
Çok iyi abi. Ben de abi geldim.
Burada bir kişi var mı sadece?
Yok abi iki kişilerdi. Oyun kastı abi.
Oyun evet. Demek ki bir kişi değillermiş.
Ben de abi iki kişi gördüm mü zaten?
Evet, hiç kimseyi vurmadan
Bizim abi tutacaklar mı?
yere düşmek. Değil mi? Ne kadar güzel.
Ben, ben abi beş leş aldım vallahi. Ağzına vurdum adamı tepeden.
Ağzına ağzına vurdunuz adamların.
Ağzına. Aynen abi.
Şöyle bir bakayım. D P var. Bir atış geldi.
Bir adam var abi.
Enemies ahead.
O demirlerde.
Tamam.
Demirlerde adam var demir.
Bakıyorum. Belki onu ben alırım.
Demirde adam var. Karat. Alırsın abi ya. Tepede ya. Kulübe abi benim. Adını gördün mü? Çarşıda abi.
Aa.
Helal. Abi oraya bomba.
Bunun karı var. M dördü var. Ben şurada bir canımı bir fullleyeyim. Düşen arkadaşı tutun.
Enemies ahead.
Bir numara. Düşen arkadaşı tutabilir misin? Haydi. Cover'da mısın? Geliyorum.
Enemies ahead. Watch out.
Adama çık abi, adama çık şurada hemen.
Watch out.
Abi. Sola gel, sola abi biraz.
Önümde bir adam var. Bayağı yedi benden. Siz bitirdiniz herhalde onu.
Enemies ahead.
Parçalayın, vurun. Ağızlarına ağızlarına vurun.
Enemies ahead.
Bas bas bas. Basalım mı?
Enemies ahead.
Oraya bakıyorum.
Enemies ahead.
Ama kankam sen neden vurdun ki şimdi benim arkadaşımı? Hı? Ayıp değil mi yaptın? Ben orada bir kişiyi nokladım ama sanırım arkadaşı var. Kurtaracak onu. Oraya bir bomba atabiliyor musunuz mu? Atmanıza gerek kalmadı. Mükemmel bir oyundu arkadaşlar. Elinize sağlık. Arkadaşlar beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmazsanız çok sevinirim. Ayrıca bir de abone ol butonuna basarsanız beni bir hayli mutlu edersiniz. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.